Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu yıl üniversite sınavına girdiğim için uzun bir süredir video atamıyorum. Ama artık düzenli olarak video gelmeye devam edecek. Bugünkü videomuzun konusu ise bir oturuşta bitirebileceğiniz animeler olacak. Yani izlerken devamını merak edeceğiniz animeler diyebiliriz. İyi seyirler dilerim.
命中。
次に排除するのは
左20フィートのセダンの前にマクドネル。命中。左30フィートにトミーとジェフリー。
Ana karakterimiz örgüt tarafından yetiştirilmiş ve eğitilmiş olan dünyanın en iyi suikastçısıdır. Artık ana karakterimiz yaşlandığından dolayı son görevini de tamamladıktan sonra emekli olacak ve yeni suikastçılar eğitmek için örgütün merkezine gidecekti. Fakat ana karakterimiz bir kaza sonucu hayatını kaybeder. Öldükten sonra bir ruh ona iki seçenek sunar. Birinci seçenek ya her şeyi unutup başka bir dünyada yeniden doğacak. İkinci seçenek ise hafızası ve deneyimleri onda kalacak. Fakat ikinci seçeneği seçebilmesi için bir görevi yerine getirmesi gerekmektedir. Bu görev ise gittiği dünyadaki kahramanı öldürmektir. Buradan sonrasını sizlere anlatmayacağım. Eğer anlatırsam spoiler yersiniz. İyi seyirler dilerim. Dedesi bir hina kuklacısı olan Gojo küçükken bir gün dedesinin hina kuklalarından birini görür ve ona hayran kalır ve kendisi de yapmak ister. Gojo kuklalar ile çok vakit geçirdiği için ve arkadaşlarıyla ortak hobilere sahip olmadığını düşündüğü için okulda hiç arkadaşı olmamıştır. Bir gün okulda Marin Kitagawa adında bir kız ile tanışır. Bu kız okulda çok popüler olan bir kızdır. Bu kızın da Gojo gibi garip bir hobisi vardır: cosplay yapmak. Bir gün okuldan sonra Gojo dikiş odasında bir şey dikerken Marin'in oraya gelmesi sonucu karşılaşırlar ve Marin onun dikiş yeteneklerini gördüğü için ondan cosplay kıyafetleri yapması için yardım ister.
見かけねえ顔だな。それにその王冠、何者だ。人が話してるのに無視か。まあいいさ。さあ、命が惜しかったら金を出しな。
Animemizin konusu krallığın birinci prensi olan sağır ve dilsiz Boji'nin çevresinde geçiyor. Farklılıkları nedeniyle neredeyse krallıktaki herkes tarafından aşağılanıyor. Boji beceriksiz, zeka seviyesi düşük ve geleceğin kralı olmaya layık olmayan biri olarak bakılıyor prense. Bir gün Boji krallıkta dolaşırken gölgeye benzeyen siyah, akışkan iki boyutlu Kage adında bir varlıkla karşılaşıyor.
Kage, Boji'yi tehdit edip eşyalarını çalıyor ve sonraki gün ondan kendisine kıyafetler, değerli eşyalar getirmesini istiyor. Boji de Kage'nin bu isteğini yerine getiriyor. Ancak her gün eve çıplak bir şekilde döndüğü için halkın alay konusu oluyor. İleriki bölümlerde Boji kendine yukarıdan bakanları susturmak ve değerini kanıtlamak için arayışa girmesini ve mücadelesini konu alıyor.
すげえ。うわ、待て待て待て。生はよくねえって。少し待ってなよ。
Savaşların hüküm sürdüğü, açlığın ve sefaletin köylerin peşini bırakmadığı animede Kagemitsu bir derebeyidir. Buyruğundaki köylerde ise kuraklık kol gezmektedir ve düşman güçleri de kapıdadır. Son çare olarak Kagemitsu cehennem tapınağına gider. 12 iblis ile bir anlaşma yapar. Kagemitsu iblislerden güç karşılığında gerekirse etini ve ruhunu sonsuz cehenneme satmaya razıdır. Gel gelelim iblisler Kagemitsu'yu değil ilk doğacak olan çocuğunu gözlerine kestirir. Çocuk doğduğunda bir şimşek çakıverir ve kolsuz, bacaksız, gözleri, kulakları, burnu ve cildi olmayan ama yine de hayatta kalan bir bebek doğuverir. Kagemitsu doğduğu gibi bebeği annesinin koynundan koparıverir ve ebeye teslim ederek nehre bırakmasını ister. Ebe ise bebeğin yaşamaya çalıştığını düşünerek onu kaderin ellerine bırakır ve bir sandala koyuverir. Kaderin bir cilvesi olsa gerek bebeği ölülere protez yapan Jukai adında bir adam bulur ve yetiştirir. Aradan elbette yıllar geçer. Kagemitsu'nun memleketi güce ve bolluk berekete kavuşur. Bebeği ise annesi hariç kimse hatırlamaz. Bir başka diyarda ise Dororo adında küçük bir çocuk hayatta kalma mücadelesi vermektedir. Üç kağıt yaparak karnını doyurmaya çalışsa da temiz bir kalbi vardır. Günün birinde dolandırdığı üç adam onu nehrin kenarında yakalar ve dövmeye başlar. Tam işler ciddiye binecekken genç bir oğlan köprünün tepesinde belirir ve dümdüz ileri bakarak istifini hiç bozmaz derken bir iblis meydana çıka gelir ve Dororo'ya zorluk yaşatan adamları anında mideye indirir. Sıra Dororo'ya geldiğinde genç oğlan imdadına yetişir ve iblisi alt eder. Kolları protez olan ve dirseklerinden kılıçlar çıkan, gözleri görmeyen ve ayakları da protez olan, sağır ve dilsiz bu oğlan yıllar önce nehre bırakılıp Jukai tarafından kurtarılan ve Hyakkimaru adını alan oğlandır. Bu tanışmanın ardından Dororo da Hyakkimaru'nun serüvenine katılır ve zorlu bir yolculuğa ortak olur.
やっと起き上がったか、このデカブツ。うおー、生きてたのか、千空。すっぱだか同然の格好で抱きつくんじゃねえ、殺すぞ。
2017 yılında günlerden bir gün nedeni bilinmeden tüm dünyaya yayılan yeşil bir ışık sonucu 3700 yıl boyunca insanlar taşlaşmışlardır. 3700 yıl sonra hikayedeki ana karakterimiz Ishigami Senku etrafındaki taştan kabuk kırılarak hayata döner. Tam bir bilim insanı olup her şey hakkında bilgisi olan karakterimiz Senku döner dönmez insanları taşlardan kurtarmanın ve geri döndüğünde neredeyse eski dünyadan hiçbir izin kalmadığı bu ilkel dünyada bilimi kullanarak dünyayı kurtarmanın derdine düşer. Senku taşların gizemini çözerek onları nasıl kıracağını öğrendikten sonra ilk işi kendi gibi cılız olmayan ve ona kas gerektiren işlerde yardım edebilecek arkadaşı Taiju'yu canlandırır. Bir takım olaylar gelişir ve daha fazla kas gücü için en güçlü liseli primat unvanına sahip Tsukasa'yı da canlandırır. Olaylar da aslında tam burada başlar. Senku bilimin ışığında dünyayı yeniden aydın günlerine döndürmeyi hedeflerken Tsukasa bu olay gerçekleşirse tekrar zengin ve işçi sınıflarının ortaya çıkacağını, dünyanın düzeninin tekrardan bozulacağını savunur ve iki karakterin birbirleri arasındaki savaşı bu şekilde başlamış olur.